Akıllı lens teknolojisi, görme bozukluklarını tedavi etmek ve göz sağlığını korumak için son derece heyecan verici bir yenilik sunuyor. Peki akıllı lens tedavisi nedir?
Katarak cerrahisinde gözün içine yerleştirilen monofokal lenslerin üzerine özel dizayn halkaların yerleştirilmesiyle uzak, ara ve yakın mesafede net görüş sağlayan özel dizayn lenslerdir. Akıllı lensler katarak cerrahisinden sonra gözlükten bağımsız yaşamak isteyen hasta grubunda uygun olan lenslerdir. Ancak elli yaş üzerinde insanların yaklaşık yüzde sekseni mobil telefon kullanmaktadır ve bu yaş grubunun yoğun bir bilgisayar ve tablet kullanımı mevcuttur. Bu yaş grubunda miyoplar hariç yakın görme problemi mevcuttur ve yakın gözlüğü kullanmak durumunda kalmaktadırlar. Bu hasta gruplarında eğer hastalar gözlükten bağımsız şekilde yaşamak istiyorlarsa akıllı mercek takılarak uzak, ara ve yakın mesafede net bir görüş sağlanmaktadır. Eğer hastanın kataraktı mevcut ise katarak olan göz içi lensimiz, kristal lensimiz alınarak akıllı lens yerleştirilerek uzak, yakın ve ara mesafe düzeltmesi yapılmaktadır. Genç yaş grubunda, daha kırk beş ellili yaş grubunda gözlükten bağımsız yaşamak isteyen hastalar için ise katarak cerrahisinin biraz daha öne alınması gibi bir işlemle fakoemülsifikasyon yöntemiyle kendi kristal lensimiz alınıp yerine akıllı lens yerleştirilmektedir.
Akıllı lens tedavisi belirli durumlar veya sağlık koşulları olan kişilere uygulanamayabiliyor.
Özellikle sarı nokta hastalığı, retina problemi, göz tansiyonu olan hasta grubunda akıllı lens uygun değildir. Bir de özellikle uzun yol şoförleri, pilotlar gibi gece sürüş yapan hasta gruplarında kısmen de olsa ışıklarda dağılma yaptığı için akıllı lens kullanımı uygun değildir. Onlara akıllı lensin başka formunda olan, yani trifokal lensler değil de uzatılmış odaklı lensler önerilebilir. Bu lenslerin seçiminde göz hekiminizin gözünüzü detaylı bir şekilde muayene edip karar vermesi gerekmektedir. Peki akıllı lenslerin ömrü var mı? Ne kadar kullanılacak bu lensler? Bu lensler akrilik materyalden yapıldığı için yaklaşık yüz yirmi yıl ömrü vardır. Yani insan ömründen daha uzun bir sürede göz içinde kalabiliyor.